Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale ilk defa deniyorum. Normalde eskiden vardı. Şu an yine oynuyorum arkadaşlar. Okları nereye gönderelim? Şuradaki şeye gönderdim. Prensese gönderdim. Okçuya yani. Şövalyeyi şuraya basacağım. Gitsin onlara. Bu video kısa olsun. Biraz daha durun yani. Hemen bitirmeyeceğim zaten. Onları zaten biçtiler abi ya. Okşadılar. Bunlar şey kart atmıyor karşı takım şu an. Bu ilk oyun olduğu için kart atmıyorlar. Dev koyayım. Devi kolay kolay yenemezler zaten. Devin çalını çok ya. Tank çünkü. Oyuna başladım. Tabletten. Oynayacağım, videoları gelecek arkadaşlar. Şuraya bir meteor attım. Gitsin öyle, o öldü zaten o kral. Yani 3 yıldız aldık. Maç bitti. Arkadaşlar bugün bu kadar olsun. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. İleride videoları gelecek. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri seviyorum.